Buradan Erdoğan'a bir kez daha meydan okuyorum. Gittin yurt dışına, dönüşte uçakta 13'e kadar ambargolu, 13'te bütün televizyonlar verecek. O uçaktaki gazetecilerin hepsine söylüyorum. Nasıl oluyor kayıt? Sorular belli. Soruyu ben kendi kafamdan sordum diyen çıksın. Sorular belli. Cevapları Erdoğan veriyor. Kayıt alıyor musunuz arkadaşlar? Bir tane bant kaydını yayınlayacak var mı? Beni arayıp dinletecek var mı? Ben aldım kaydı diye. Kayıt yasak. Kim kaydediyor? İletişim Başkanlığı. Kim redakte ediyor? Virgülüne, noktalı virgülüne kadar. Ve soruda çok net bir şekilde soru Cumhuriyet Halk Partisi'nin meydanlara topluyor. Diyor ki meydanlar sorunun içinde var. Çağırıyorlar ama meydanlar kalabalık değil diyor. Meydanlar kalabalık değilse Allah benim belamı versin. Meydanlar kalabalıksa onu öyle yazanın belasını versin. Millet görmüyor mu meydan kalabalık mı değil mi? CHP diyor anketlerde diyor önde olduğunu iddia ediyor. Erdoğan cevap veriyor. Neresi yaralı oradan cevap veriyor. Onlar kadar biz de anket yaptırıyoruz. AK Parti birinci partidir. Sorun yok o zaman. Hodri meydan 2 Kasım Pazar. Madem birinci partisin gel. Aday da olabiliyorsun. Vereceğiz oyu. Mecliste erken seçim kararını aldıracağız. Madem birinci partisin gel. Allah'ın korkağı. Allah'ın korkağı. Sen birinci parti olsan paranda atarak sandığa gidersin. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Her geçen gün farkı açıyor. Sen her geçen gün yetişemeyeceğin için akın koş çelme çak diyorsun. Dün çelmenin adı İstanbul, bugün Adana, öbür gün Adıyaman, öbür gün Antalya. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yolsuzluk yapan varsa, hırsızlık yapan varsa, suça bulaşan varsa Allah da belasını versin, biz de vereceğiz belasını. Ama bu kadar tertemiz insanlara 108 gündür iftira, iftira, iftira. Şimdi çıkmış Adıyaman'a saldır, Antalya'ya saldır, Adana'ya saldır. Neden? Günlerdir yalvarıyor bana. Gel Ankara'da otur. Güya mitinglerden rahatsız değilmiş. Ankara'da otur, İstanbul'da miting yapma. Açık açık söylüyor. Ekrem'i bırak. Orada bir tane de kılıç koymuş tepeme. Yok 30 Haziran, yok 8 Eylül. Gel partinin başına geç. Senin icazetinle partinin başında oturacağıma namusumla Silivri'de Ekrem Başkan'ın yanında yatarım seçime kadar.
Yok öyle şey. Aha, Ankara'da otur. Ankara siyaseti yap. Bu akşam Amasya siyaseti yapıyorum 20.30'da. Aynı anda canlı yayında, meydanda, Adıyaman'da da verecekler. Adana'da da verecekler, Antalya'da da verecekler. Çarşamba akşamı İstanbul'da. Ya Sancaktepe ya Kartal. Aha böyle millet. Yine bağıracaklar diplomasız Erdoğan diye. Çatla. Yine bağıracaklar Erdoğan istifa diye. Patla. Bu kadar, bu kadar vicdansızlık, insafsızlık, yüzsüzlük. Bunun sonunda halen daha rüşvet teklif ediyor. Siyasi rüşvet teklif ediyorlar. Özgür Özel gelirmiş, arkadaşlarını savunmayı bırakırmış, partisini bırakırmış, otururmuş. Orada oturacağıma, ilk seçimlerde siz sepetlenene kadar hapiste yatmayı göze almışım ben. Bir yolu var, bir yolu var susturmanın. Onu da anam babam evladım üzülmesin diye ben söylemiyorum. Yiyorsa sustur. O zaman da bu millet sana ne yapacağını bilir. Ha, meydandan korkma korkmama meselesi. Kork kardeşim. Bak o meydanlar şu anda prova yapıyoruz. 81 ilde sen fragman izliyorsun, fragman. Korku filmini izleteceğim sana. Sen kötüleş, senden beter kötüleşmeyen ne olsun? Korku filmini size izletmeyen ne olsun? Fragman izliyorsunuz 2 milyon kişiyle. Gün gelecek, bak sandığı ortadan kaldırmaya kalkma, efendi gibi sandıkla gideceksin. Aha da 2 Kasım ortada. 2 Kasım'a sen sandık koymazsan Kasım'a ben bir sandık koyarım. Koyar mıyım koymaz mıyım hep beraber bakarız. Yok, sen sandığı elden almaya kalkarsan sandığı hangi ellerle kurduysak o ellerle kurtarırız. O eller Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, İsmet Paşa'nın elleri. Memleketi önce kurtaran, sonra da biz kazandık diye kılıçla, kalkanla, tüfekle değil, sandıkla yöneten eller onlar. O sandık kurulana kadar ne mücadele verildiyse o sandık korulsun diye de o mücadele verilir. Ondan sonra Mısır'daki meydanı izlediğiniz gibi televizyondan izlersiniz Türkiye'deki demokrasi meydanlarını. Kimseyi darbeyle tehdit etmiyoruz. Kimseyi kaba kuvvetle tehdit etmiyoruz. Ama birisi darbeye kalkarsa, sandığı almaya kalkarsa, bu takım yollarla bu milletin elinden seçimi almaya kalkarsa, bu millet kendi elleriyle sandığı geri getirir. Ondan hiç kimse fazladan kabadayılığa girişmesin. Sandık gelecek, hepiniz gideceksiniz. 2 Kasım'da yüreği yeteni seçime bekliyorum. Birinci partiyim diyeni seçime bekliyorum. Kendine güveneni seçime bekliyorum. Kasımpaşa delikanlısıysan seçime bekliyorum.
Bizim yiğidim aslanım Silivri'de yatıyor. Afişini yasaklat, fotoğrafını yasaklat, pankartını yasaklat, sesini yasaklat, bir vesikalığını koyacağım oraya, yine yenecek seni. Hadi senin bütün devletin imkanlarına karşı Ekrem Başkan'ın bir vesikalığı var mı cesaretin? Çık karşımıza görelim bakalım. El mi yaman bey mi yaman? Bu millet kimi seçiyor? Devletin ordusuna, devletin hakimine, savcısına, mitine bilmem neyine güvenip kumpasla bilmem neyle, planla programla bu işin başında kalamazsınız. Bu ülke bu sandığı nasıl getirdiyse öyle korur kardeşim. Şu kadarını söyleyeyim. Bugün uçakta sorduruyorsun. Özgür Özel halkı sokağa davet ediyor. Ettiğim gün sokağa davet ediyorum dedim, geldiler. 10 gün yasak koydun, 1 milyon kişi her gece toplandılar. Ben şimdi halkı eylem yapmak üzere önceden bildirdiğimiz, etrafında güvenlik önlemlerinin alındığı meydanlarda demokrasi eylemlerine davet ediyorum. Sokağa davet edeceğim günü ben bilirim. O gün sen ne hale düşeceğini kendin düşün. Ama bana bu milleti sokağa davet ettirme. Aklını başına topla. Şimdi yarından itibaren bundan sonraki süreci tartışmak üzere yarın akşamüstü parti meclisi. Pazartesi günü ben Bolu'da duruşmadayım. Erken saatlerde il başkanı. Ben geldikten sonra il başkanları toplantısı. Akşamüstü bütün milletvekilleriyle toplantı. Akabinde Merkez Yönetim Kurulu'yla alınan bütün kararların toplanması ve bundan sonraki sürecin değerlendirilmesi. Bugün dünden daha kararlıyız. Yarın da bugünden daha kararlı olacağız. Herkes hesabını, kitabını buna göre yapacak. Bir adım geri adım atan namerttir. Bir kelime eksik konuşan namerttir. Bir santim dizçi alçalan, bir santim eğilen namerttir. Biz bir kelime eksik konuşursak bu milleti susturacaksınız. Bir adım geri gidersek bu ülkeyi 100 yıl geri götüreceksiniz. Bir santim eğilirsek bu millete diz çöktüreceksiniz. Bu milletin karşısında millete saygı duyacaksınız, kendiniz diz çökeceksiniz. 24 yıldır sizi seçtiler, bir teşekkür etmediniz, bir kere seçmediler, burnundan getiriyorsunuz. Seçme haklarını ellerinden alıyorsunuz. Seçtikleri belediye başkanlarını alıyorsunuz. Geleceğin cumhurbaşkanını hapse atıyorsunuz. Bu tarihin önemli bir kırılma noktasıdır. Bundan sonraki süreçte de herkes ayağını denk alsın. Erdoğan'a son sözüm.
Eski hocasının, Erbakan Hoca'nın oğlu da iştirak edince çok ağrına gitmiş. Tekrar ediyorum. Seni %29'la orada oturtmayacağız Erdoğan. Seni %29'la orada oturtmam. Hiç rahat etme. Aparatlarına güvenme. Etrafındaki şakşakçılara bakma. Birileri altına oyuyor. Birileri kazan kaynatıyor. Birileri sana gaz veriyor. Bir şey olmaz, sen şöyle yaparsın böyle yaparsın diye. Senden büyük millet var. Milletin dediği olacak. Biz millet ne derse oradayız. Soru varsa cevaplayalım arkadaşlar.